Buyuruyor ki وَالصِّرَاطُ Sırat Köprüsü yuda'u konulacak, kurulacak alamet cehenneme, cehennemin sırtı üzerine, yani üstünde kurulacak. Feyemurru şimşek gibi geçecek min ondan el müminun iman edenler ve zebune doğru gidecekler ile cenneti cennete ve yezleku kayacak min ondan ekdamul kafirine kafirlerin ayakları aşağı kayacak. Feskutune düşecekler fi cehenneme, cehennemin içerisine. Bu tabi Hazreti Kur'an'da Estaizu billah ve innellezîne lâ yu'minûne bil âhireti anis-sıratı lenâkibûn. Ahirete inanmayanlar sırattan tökezlenip düşecekler. Yani o ayet-i kerimede bir işaret var. Bazı alimlere göre Sırat Köprüsü ile ilgilidir. Fakat ekseri ulemaya göre doğru yoldan tökezlemişler. Hani ahirete inanmayanlar oradaki Sırat Köprüsü değil de doğru yoldan diyenler de var. Ama Sırat Köprüsü'nden tökezlenip düşecekler aşağı manası da verilmiştir. Dolayısıyla Sırat Köprüsü hakkında birçok sahih hadis-i şerifler mevcuttur. Ehl-i sünnet imamları ayet ve hadislerden bu meseleleri çıkartmışlardır. Buna inanmak şarttır, farzdır, vaciptir ne dersen de. Sahih Müslim hadis-i şerifinde de vardır. Cisir diye de geçer hadis-i şeriflerde. Cisri ve innehum leyemurûne alâ cisri cehenneme, cehennemin köprüsü üzerinde uğrayacaklar. Çünkü cehennemin üstünde kurulacağı için cehennem köprüsü deniyor. Oradan geçemeyen cehenneme düşüyor. Geçebilen cennete gidebiliyor. Artık başka da engel kalmıyor. Bunlar hep mahşerde yaşanacak şeylerdir. Hadis-i şerifte yani kıldan ince kılıçtan keskin ifadesi koca karı zannedilmesin. Hadis-i şerifte öyle buyuruyor. Ve hiye edekku mineşşâri ve haddu mine's-seyfi. Kıldan daha incedir. Kıldan daha ince ne demek ya? Kılıçtan daha keskindir. Yani yine hadis-i şerifte çengeller cehennemin üstüne kurulacak. Yanlarında çengeller bulunacak. İnsanlar oradan geçerken çengellerle cehenneme düşmesi için asılacak. Çengel aşağı çekecek adam falan. Yani burada tabii ancak iman ve ameli salih para eder.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem işte bir gece rüyamda gördüm. Raytül barihate aceben. Dün gece çok acayip şey rüya gördüm ben bir. Rü'yel enbiyâ vahyun. Peygamberlerin rüyası vahiy olduğu için ayet hükmündedir, hadis hükmündedir. Zaten hadistir. Onun için ümmetimden bir adam gördüm. Sırat Köprüsü'ne doğru gitti. Fakat bazen tökezliyor, bazı kalkıyor, düşüyor, kalkıyor. Yani bu tehlike işaretidir. Çünkü son bir düşerse cehennem boylar. Onun için durumu iyi değildi. Yani fecaatü salatu aleyye ona yardıma bazı amelleri geliyor. Bunu mahşerdeki yaşanacak haller bakımından Semura İbni Cündeb radıyallahu anh'tan rivayet edilen uzun bir hadis-i şeriftir. Ruhul Furkan'da birinci ciltte yazdığımızı hatırlıyorum. Bana okuduğu salavatlar geldi. İşte onu tuttu, düştüğü yerden kaldırdı, elinden tuttu ve onu karşıya geçirdi şeklinde. Bazı salih ameller sıratta insana fayda verecektir. Yine Sırat Köprüsü'nün Tenbül Gafil'inde olacak İmam Ebu Leys Semerkandi Hazretleri'nin nakli veçile 7 karakol mevkif deniyor, yani tutuklama yeri, durdurma yeri. 7 mevkifte durdurulacak. Her birinde 1000 sene sual cevaba tutulacak. Acayip şeyler yani. Mahşerdeki işler. Akıl sır ermez. Bu tabi 50.000 sene süreceğini fî yevmin kâne mikdâru 50.000 sene. O günün miktarı 50.000 sene oldu Mevla buyuruyor. İşte 7.000 sene de bunun sıratta geçen dönemi olacak demektir. Burada işte namazdan işte vesaire amel salihlerden insan mesul tutulacak. Hatta hatırladığım kadarıyla şimdi çok zaman oldu Almanya'da bu sohbeti bir yapmıştım çok 20 sene kadar evvel. Yani emri bil maruf nehy'an münker, iyiliği emrettim mi, kötülükten nehyettim mi, insanlara vaaz ettim mi, nasihat ettim mi, doğruyu söyledim mi, hakkı beyan ettim mi konusu da tabii farzlardan biridir. Bunda dahi 1000 sene tevkif olacak. Yani işimiz çok zor, çok zor. Çok zor. Sıratı geçemezsek zaten cehenneme yuvarlandı. Onun için Rabbimiz ne buyuruyor? Ve in minkum illa variduha. Sizin içinizde kimse yok ki cehenneme uğramasın. Yani herkes uğrayacak. Kâne alâ rabbike hatmen mekdiyya. Rabbim bunu kendi adına karara bağladı ve kesin söz olarak ilan etti.
Sümme nunecci'llezîne ettekav. Sonra dünyadayken takva sahibi olan, haramlardan sakınanları cehennemden kurtaracağız. Ve nederu zâlimîne fiyâ cisiyya. Zalimlerin başına tabii şirk, inne şirkele zulmün azîm. En büyük zulüm şirk Allah'a karşı işlendiği için. O zalimleri de yüzüstü tökezleteceğiz ve cehennem içinde bırakacağız. Meryem suresinin ayetlerinde bu ayet-i kerimede tabii bu hadis-i şerifler geçiyor. Çünkü peygamberler var, sıddıklar, şehitler, salihler, veliler, herkes cehenneme uğrayacak. Yani bunun için bir şey anlamıyorum. Niye cehenneme uğrasın yani? Direkt cennete gidilecek. Bu kadar hadis-i şerifler var. Yedhulûnel cennete bir gayri hesap, hesapsız, kitapsız cennete gidecekler var. Yani bu kadar ayetlerde, hadislerde herkes cehenneme uğrayacak. Şimdi bu ayeti edilen bu öbür mesele çelişiyor mu acaba diye anlamayanlar oluyor. Halbuki işte Sırat Köprüsü'nün işte ayetten en kuvvetli delili budur Sırat Köprüsü. Sırat cehennemin üstüne kurulacak. Yani Boğaz Köprüsü işte Boğaz'ındaki denizin üstüne kurulduğu gibi. Veya Haliç Köprüsü Haliç'in üstüne kurulduğu gibi. O da cehennemin üstüne kurulacak. Cehennemin üstüne kurulduğu vakitte sıratı geçmeden kimse cennete gidemeyecek. Bütün peygamberler, sıddıklar, şehitler, veliler de sıratı geçmesi lazım. Sırat da cehennemin üstüne kurulunca herkes cehenneme uğramış oluyor. İçine girmiş anlamında değil ama geçerken uğramış oluyor. Burasıdır mahalli istişadımız. Kur'an-ı Kerim'de buraya delil getirilen ayet budur. Ve hadis-i şerifte yine ne buyuruyor? Bazıları sıratı geçecekler, geçip geçtiğini bilmeyecekler. Yani onun dehşetini yaşamayacaklar. Onun için sonra meleklere soracaklar. Onlar cennete melekler götürürlerken ya hani bir sırat köprüsü vardı, cehennemin üstüne kurulacaktı. Biz oradan geçecektik. Biz onu görmedik. Biz ona uğramadık. Hani Mevla da söz verdi. Ve in minkum illâ vâridûhâ. Hepiniz mutlaka bir cehenneme uğrayacaksınız. Onu soracaklar melekler. Ya ne kaşınıyorsun işte cennete gir dediler sana, gir işte falan da. Neyse o da ayrı bir cilvesi. Melekler ne diyecekler? Merartumuhâ ve yekâmidetün. Siz geçerken cehennem sönüktü. Yoksa siz de cehenneme uğradınız ama cehennemin şiddetini görmediniz. Çünkü neden? Yine hadis-i şerifte, rivayetlerde Sırat Köprüsü'nden müminler geçerken, yani imanı kamil olanlar, cehennem onlara seslenecek. Cüz ya müminu fekad etfe'e nuruke lehebi. Ey mümin hızlı geç, senin imanının nuru benim alevlerimi söndürdü. Yani gavurlara ateşim kalmayacak. Çabuk geç diyor. Onun için bunların hepsi haktır ve gerçektir. İman edilmesi gereken akaid meselelerindendir buyuruyor İmam-ı Rabbani Kaddesallahu Sirrahu Hazretleri.